Merhaba, ben Yasemin. Meslek hukuku dersinize ben gireceğim. Akademim SMM olarak dersimize hoş geldiniz demek istiyorum. Meslek hukukundan sınavda 6 tane soru çıkıyor. En az 5 tane çıkarmayı hedefliyoruz. Hukuklar arasında mesleğinize en yakın sistem olduğu için sözel olmasına rağmen sizi daha cezbeden bir hukuk. Onun için sınavlarda sorular da çok zor gelmediği için lütfen meslek hukukundan soru kaçırmamaya dikkat edelim. Bunun için notlarımız yeterli. Sistemde yüklü. Kayıtlı dersler var. Yani canlı dersimiz yok meslek hukuku ile ilgili. Daha önceden çekilmiş videoları izleyeceksiniz. Anlatırken videolarda sizlere şuraları daha dikkat edin, tekrardan izleyin gibi bilgilendirmelerde bulunacağım. Tek tek okuyacağımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Böyle bir şey istiyorsanız benden bunu istemeyin. Zaten okuyacak olsam bunu size sözel de olmuş olsa okuyacak olsam alın kendiniz okuyun derim. Burada önemli noktaların altını çizeceğiz. Bilmeniz gereken konulara biraz daha üzerinde duracağız. Bu şekilde dersimizi işleyeceğiz. İlk olarak 1. üniteden değil 5. üniteden başlıyorum. Neden? Çünkü 5. bölümümüzün adı Serbest Muhasebeci Mali Müşavirlik Staj Yönetmeliği. Meslek hukuku şu anda sizler birer adaysınız. Yarın bir gün inşallah hepiniz mali müşavir olacaksınız. Mali müşavir olduğunuzda özellikle meslek hukukunun bütün bölümleri sizi ilgilendiriyor olmuş olacak. Ama şu anda ilk olarak stajyer, hepiniz stajyer adayları olduğunuz için staj yönetmeliğinden başlayarak daha böyle sizi ilgilendiren konulardan başlayarak giriş yapmak istedim. Bundan dolayı da 5. bölüm Serbest Muhasebeci Mali Müşavirlik Staj Yönetmeliği konusuna hoş geldiniz. Amacımız ve stajın ilkeleri, stajın hedefleri, mali müşavir olma şartları, staj süreleri, stajı kısaltan konular vesaire vesaire. Çok uzun bir bölüm değil ama zevkli bir bölüm. En azından ilginizi çekebilecek bir bölüm. Onun için başlıyoruz. Stajın ilkeleri ama zaten belli. Stajın usul ve esaslarını düzenlemek. Bunu yaparken stajın ilkelerinden tabii ki de faydalanılıyor. Stajın ilkelerini. Öncelikle ilk maddesi stajın stajyer açısından önemi. Stajyerin bilgi, mesleki disiplin, deneyim ve yeterliliğe sahip meslek mensubu yetiştirmek. Yani siz stajyerlerin bilgisini, mesleki disiplini, deneyim ve yeterliliğine sahip olmanızı ilk olarak ilke edinmiş. İkincisi ise siz stajyerler staj yaptığınız yerde meslek mensubunun mesleki faaliyetlerini aksatmayacak bir staj yapacaksınız. Yani stajyersiniz diye orada sadece girip Öğrenmek değil, meslek mensubunda işlerine yardımcı olmak zorundasınız. Tabii bu çok tartışılır. Neyse, hiç girmeyeceğim o konulara. Diğer bir konu ise, diğer bir maddemiz ise eğitim programı sonunda yapılacak sınavlarda başarılı olmak. Siz stajınız boyunca 3 yıl staj yapmak zorunluluğunuz var. Bu süre içerisinde TESMER'in size vermiş olduğu şifreyle girip eğitim aldığınız bir site var. Buradan eğitimler alıyorsunuz. Derslere katılma zorunluluğunuz var. Derslere katıldıktan sonra da her bir bölüm sonrasında sınava tabi tutuluyorsunuz. O sınavda başarılı olmadığınız zaman bir sonraki dönemin derslerini izleyemiyorsunuz. Bir sonraki dönemin sınavına giremiyorsunuz. Burada bahsetmiş olduğu konu aslında bu. Başarılı olmak zorunda olduğunuz 9 dönemden oluşan ve 9 dönemin içerisinde de bütün dersler, bütün bölümler var. İzlemek, yani eğitim alırken tabii eğer bütün videoları izleyip de gerçekten eğitim amaçlı izliyorsanız sıkıntı yok. Ama onun haricinde hani geçeyim de hemen sınav olayım da şu yükten kurtulayım düşüncesindeseniz gerçekten çok çok oyalayan bir sistem. Bunu da söylemek istiyorum. Onun haricinde tezkiyelerde, yani bu TESMER tarafından yapılacak olan sınavlar var. Bir de meslek mensubunca size not veriliyor. O notlarda da tezkiyeler olarak geçiyor. Olumlu değerlendirmeye tabi tutulmuş olmanız gerekiyor. Bu ölçüt ne? 100 üzerinden 80 ve üzeri notu ifade ediyormuş. 70 aldığınızda ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. 80 ve üzeri not ile ifade edildiği söylüyor. Siz bunu bilin. 80 ve üzeri. Ve bu sizin işte yeterlilik sınavında 8 tane 9 tane dersten sınava tabi tutulduğunuzda bir dersmiş gibi de bu notunuz ona hesaplanıyor. Çünkü orada ortalama var. O ortalamadan geçmeniz gerekiyor. Onun için bu not ne kadar yüksek olursa o kadar sizin için iyi. Peki stajın hedefleri ne? Diğer bahsetmiş olduğumuz şeyler ilkeleriydi. Bir de hedefleri var. Stajın hedefi meslek etiğini ve mesleki bilincini yerleştirmek. Sizler stajyerlik yaparken bu mesleğin etiğini ve bilincini bilmiş olmanız gerekiyor. İlgili mevzuatı ve uygulamaları doğru bir şekilde öğrenmek, yabancı dil ve bilgi teknoloji eğitimine olanak sağlamak. Şimdi bu tabii biraz tartışılır. Yani şuranın özellikle altını çizmek istiyorum. Yabancı hiçbir stajda Yanında staj yaptığınız meslek mensubu ya da stajyerler yabancı dil veya bilgi teknoloji konusunda eğitim almaya olanak sağlaması çok da mümkün değil. Ama hedef olarak yapıldığında sınavda çıkarsa dersiniz hoca diyordu ne alaka diye. Yabancı dil ve bilgi teknoloji ile ilgili hiçbir eğitim ya da yönlendirme, odanın da bununla ilgili bir şey yok, yaklaşımı yok. Yani mesela yabancı dil veya bilgi teknolojileriyle ilgili stajyerlere ücretsiz eğitim ya da yabancı dille ilgili seminer vesaire. Yani genel seminerlere katılıyorsunuz zaten. Onlar da çok güzel bilgilendirmeler yapılıyor. Ama mesai saati içerisinde olduğu için ve sizler de stajyer olduğunuz için hani zaman bulup izin alıp da o seminerlere katılma olanağınız çok fazla olmayabiliyor. Ama özellikle bilgi teknoloji ve yabancı dille ilgili size özel bir seminer ya da eğitim düzenlenmiyor. Düzenlenen eğitimlerin hepsi de ücretli zaten. Meslek mensubu adayı olmanın şartları. Bu şartları da biraz hızlı gidiyor olabilirim ama şöyle söyleyeyim size. Banttan zaten bu kayıtlar. Durdurup tekrar geri sarıp dinleyebilirsiniz. Çok yavaş gitmek istemiyorum çünkü izlerken sıkıcı hale gelmesinden endişeliyim. Sözel ders sıkılırsınız. Karşı karşıya eğitim yapmıyoruz. Online eğitim sonuçta bu. Bilgisayar üzerinde. Onun için kopmalar olur vesaire diye mümkün olduğunca hızlı gitmeye gayret gösteriyorum. Meslek mensubu adayı olma şartı. Stajyer olarak sizler birer aday olmuş oluyorsunuz. Biliyorsunuz bunu. Staj giriş sınavından en az 60 puan almış olmak. İşte bu sizin şu anda uğraştığınız, şu dersleri izlemenizdeki amaç aslında 60 puanı alabilmek. 130 tane soru var. 30 tanesi genel kültür, genel yetenek, 100 tanesi alan. Bu sınava giriyorsunuz ve 60 puan alıyorsunuz. 60 puanı alırken sınava giren işte 20 bin, 19 bin, 18 bin kişi kadar giriyor. 2019'da bu şekilde 18 bin civarındaydı. Tabii her dönem değişiyor bu. Ama aşağı yukarı öyleydi. Biz onu yuvarlayalım, 20 bin diyelim. Ve %10 başarı sağlanıyor. %10 başarı demek 20 bin kişi giriyorsa sadece 2 bin kişi başarılı oluyor. Ve en yüksek puan, yani en çok soru çözen 2000 kişi başarılı sayılıyor ve 60 puan barajda bu şekilde belirleniyor. Genelde 60 puanı alabilmek için 60 net, 65 net yeterli oluyor ki 55 netle geçenleri bile gördük. YouTube kanalında hatta bir tane videoda 55 netle geçip 60 netle kalanların sonuçlarını değerlendirmiştik. Maalesef ki soru adeti başarıyı belirlemiyor. Onun haricinde 3 yıl staj yapılması gerekiyor. 3 yıl içerisinde de bakalım 3 yıl içerisinde staja başlayabilmek gerekiyor. 3 yıl içerisinde eğer sınavı kazandınız, o başarı belgesini aldınız, 60 puan başarılı diye yazıyor ya orada, inşallah hepinize kısmet olacak. Onu aldıktan sonra 3 yıl içerisinde stajınızı başlatmanız gerekiyor. Yani ben sınavı kazandım, stajı başlatmasam da 3-5 yıl daha beklesem olur mu gibi düşünce içerisinde olmamanız gerekiyor. 3 yıl içerisinde stajınızı başlatmış olmanız gerekiyor. Aksi takdirde dosyanız işlemden kaldırılıyor. Yani bu şu demek oluyor: sınavınız geçersiz. Diyeceksiniz ki yani bu kadar zor bir sınav kazanıyor, gidip de 3 yıl içerisinde başlatmayan yoktur herhalde stajını yakan. Bunun örneğini 2 kere gördüm. 3 yıl içerisinde staj yapacak yer bulamadığı için stajını yani başlatmayıp dosyasını yakan 2 kişi biliyorum. Mutlaka ki daha fazlası da vardır. Ama maalesef ki staj başlatma büyük bir problem. Maalesef ki büyük bir problem. Staj yeri bulmak çok büyük bir problem. Çünkü asgari ücret biliyorsunuz ki yüksek. Asgari ücret, yani stajyerleri işi hiç bilme, ben neden bu konulara girdim <laughs> bilmiyorum. <laughs> Girmemem gerekiyor. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Stajyerler, bilgi tecrübeli olanlar zaten stajyer olduğunu bile söylemeden giriyorlar. Sonra stajlarını başlatıyorlar. Hiç problem yok. Ama tecrübesi olmayanlar bir de ben stajyerim, stajımı başlatacağım dedikleri zaman ücret ve maliyet konusunda mali müşavire yük olduğu düşünüldüğü için çok fazla tercih edilmiyor ve bununla ilgili çok fazlasıyla problemler yaşanabiliyor. Bazen kendimi kaptırıyorum, girmemem gereken konulara giriyorum. Kendimi toparlayıp o konulardan çıkmam lazım. Çünkü büyük problem staj başlatma ve stajyerlik süreci. Onun için o konulara girmeyeceğim. Staj süresi. Sınavı kazandınız, stajınızı da başlattınız. 3 yıl boyunca staj yapmak zorundasınız. 3 yıl içerisinde staj yaparken mücbir sebep veya yurt dışındaki eğitim sebebi ile yani bunlar dışında kesintisiz olarak yapmak zorundasınız. Mücbir sebep şu anda tam da içinde bulunduğumuz duruma örnek. Mücbir sebep ne?
Şimdi biliyorsunuz kısa çalışma ödeneğinden dolayı ya da ücretsiz izine çıkarma durumları var. İçinde bulunduğumuz virüs sebebiyle. Bunlar da birçok stajyerler de bu kapsam içerisindeler. Onun için kısa çalışma ödeneğinden yararlanan stajyerler, yararlanmak zorunda kalan stajyerlerin o sürede geçirdikleri süre staj olarak sayılıyor. Bu mücbir sebeplerin içerisinde değerlendiriliyor. Şu anda bunu fazlasıyla yaşayan kişiler var. Örnek olarak şu andaki durumda en azından örnek bu. Onun haricinde mücbir sebep içinde bulunduğu işte şehirde ya da ülkede, zaten ülke dediğimizde işte yurt dışı eğitimler dışında stajı ülkemizde yapmak zorundayız. Şehirde olağanüstü bir durum olması veya şehirde işte deprem, su baskını vesaire gibi durumlardan dolayı eğer mücbir sebebin içerisine giriliyorsa o süre içerisinde çalışmadığı süreler yine stajdan sayılabiliyor ya da kesinti olduğunda da dikkate alınmaya biliniyor. Onun haricinde stajınızı başlattınız. İşte nakil, işten çıkarma, yeni işe girme durumların bütün toplamı en fazla bir yıl ara verebiliyorsunuz. Yani bu sebeplerden dolayı işten çıktınız, 2 ay sonra başka bir iş yerine girdiniz, 2 ay oradan kaybınız oldu. Sonra başka bir yere girdiniz, 6 ayda oradan kaybınız oldu. 3 sene boyunca toplamda en fazla bir yıl ara vermeniz gerekiyor. Daha fazlasını sistem kabul etmiyor. Onun haricinde staj ve staj sürelerinden sayılan hizmetlerden bahsedeceğim sizlere. İşte TESMER'in düzenlemiş olduğu eğitim programları stajdan sayılan süreler içerisinde. Onun haricinde yüksek lisans yine bu şekilde stajdan sayılan hallerde. Onlar da altlarda göreceğimiz için kısa olarak geçiyorum. Staj süresinden sayılan hizmetler. Bunu bir defa mutlaka okumanızı size önereceğim. Çünkü işte vergi incelemesine yetkili olanlar, denetim yetkisine sahip olan çalışan denetim elemanlarının, banka denetiminde yetkili olanların vesaire vesaire birçok alanda devlet kanalında hizmet yapmış olan kişilerin yine yapmış oldukları, o sürede geçirmiş oldukları süreler stajdan sayılan süreler içerisinde değerlendirilebiliyor. Bunları birer kere okumanızdan rica edeceğim. Tek tek şimdi o konulara girmeyeceğim. Evet, asıl bizi ilgilendiren durum. Sınavı kazandığında sana çok lazım olacak bir bilgi. Stajı kazandın ve staj yapma, sınavı kazandın, stajına başlattın, o yeri de buldun, sıkıntı yok ve 3 yıl boyunca staj yapacaksın ama geçmiyor zaman. Hani böyle hemen yapayım bitsin, yeterlilik sınavına gireyim, belgemi alayım, ruhsatımı alayım.
Durumunda oluyorsun. Peki bunun için neler yapman gerekiyor? Yabancı dil eğitiminde geçirdiğin süre, ki bu genelde odanın birlik tarafından uygun görülen programlara göre diyor zaten. Odanın kursları bunun içerisine girebilir. Ama herhalde odanın kursu olmadığı durumlarda da bundan faydalanabiliyordu. Ona bir bakmam gerekiyor. Yabancı dil eğitimi, bilgisayar eğitiminde geçen süreler stajdan sayılıyor. Yabancı dil için 6, bilgisayar eğitimi için de 3 ay. Sizler stajdan sayılıyor 9 ay. Oo, bu eğitimleri alayım hemen 9 ay stajımı kısaltayım. Öyle değil. Her iki programın stajdan sayılan sürelerin toplamı 6 ayı geçemez. Sen yani yabancı dil de aldın, bilgisayar eğitimi de aldın. 9 ay stajdan sayayım da bitsin diye bir düşünceniz olmasın. Birinden birinden faydalanabiliyorsun ya da en fazla 6 aylık yabancı dil eğitiminden faydalanabiliyorsun. Yüksek lisans yaptığınız zaman bir yıl stajdan sayılıyor. En güzeli bu. 2-3 yıldır işte yüksek lisans bir tezli var biliyorsunuz. Bir tezsiz yüksek lisans var. Yüksek lisans tezli yapınca bir yıl, yüksek lisans tezsiz yapınca 6 aya düşürülecek diye bir söylenti vardı. 3 yıldır var. Ama hala böyle bir düzenleme yapılmadı. Eğer staj sınavını kazanırsanız, ki inşallah kazanacaksınız, yüksek lisansınızı hemen başlatın. Bir yıl stajınızdan faydalanın. Gerçekten çok fazlasıyla size kazanımları olacak. Yüksek lisansın bana katkısı çok fazla oldu. Sizlere de mutlaka katkısı olacaktır. Eğer doktora yaparsanız bu süre 18 aydan sayılmış olacak. Evet, staj programı, onun haricinde stajdan sayılan durumlarda odanın kursları var. Yeterlilik kursu ve staj başlatma kursu. Yine bu da stajdan sayılan hallerden ama şu var işte. Yani gidip odanın kursuna gittim, staj başlatma kursuna gittim 6 ay. Yeterliğe gittim 3 ay. Yabancıda gittim 3 ay. Onda 6 ay. Bir yılda yüksek lisans, oh ne güzel işte gitti. 3 yıl bitti diye bir durum söz konusu değil. En fazla düşen sayı 18 ay. O da doktora yaptığınızda en fazla düşen de yüksek lisans, o da 1 yıl. Onun haricinde diğerlerini yapmış olsanız da size bir artısı olmayacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Staj programı ve zorunlu eğitim. Sizler stajınızı kazandığınızda TESMER tarafından zorunlu bir eğitime tabi tutuluyorsunuz. Bu zorunlu eğitime katılmadığınız zaman da iptal ediliyor. Zorunlu eğitim ne? Stajınızı kazandınız. Sonra size bir mesaj geliyor. Diyor ki işte odanın şu tarihler arasında, bir de onların tarihleri var. Her bir tarih, ya her bir stajyere hepsini bir arada toplayamayacakları için belli haftalarda, belli günlerde size yapılıyor. O tarihler arasında gel diyor, bu programa katıl diyor. Programa katılması ya da bir tane şöyle şey veriyorlar. Programa katıldığınıza dair bir yazı veriyorlar.
Programa katılıyorsunuz. Buna katılmadığınız zaman iptal edilir. Bunu bu şekilde bilin ama normalde böyle bir şeyin hükmü yok. Katılmadığınızda stajınız iptal edilmiyor. Staj başvurusu. Staj başvurusu staj başvurusu dediğimiz sınava katılmak için başvuru. Bir de stajı başlatmak için süreler var. Staj başvurusu şu anda Nisan ayındayız ve duyuyorsunuzdur, işte sınava hazırlanıyorsunuz şu anda. Duyuyorsunuzdur bununla ilgili. Staj dönemi normalde Nisan ayında yapılıyor ya başlatma süresi. Nisan ayında yapılan sınav başvuruları ertelenmiştir diye TESMER'in kendi sitesinde bir sınav takvimleri bölümünde bunu beyan etmişler. Daha önceden sınavın süresi hatta ertelendi diye yazdılar. Sonra onu kaldırdılar. Şu anda sadece staj başvuru sürelerinde erteleme yaptılar. Yarın bugün işte sınavın olma durumuna göre o tarihi güncelleyecekler. Nisan ayı hani aklınızda buradan kalsın. Şu anda onun birinci dönemindeyiz. Zaten senede 3 kere yapılıyor. 4 ayda bir yapıldığında 4, 8, 12. Aklınızda bu şekilde kalsın. Staj başvurusu. Siz Temmuz ayında sınava gireceksiniz. O başka bir şey. Stajın yapılması ve yöntemi. Staja her yılın Mayıs, Eylül ve Ocak aylarında başlanıyor. Siz Temmuz ayında sınava gireceksiniz. Temmuz'da sınava girdiğiniz zaman sonuçların açıklanması ve sizin başlatmanız Eylül dönemine denk gelecek. Eğer Eylül dönemine yetişemezseniz Ocak dönemine, Ocak döneminde yetişemezseniz Mayıs döneminde sizler sınava başvuruda bulunmak zorunda kalacaksınız. Ve staj için başvuruda bulundunuz, Eylül dönemine yetiştiniz. 10 gün içerisinde fiilen staja başlatmak zorundasınız. Bu ne anlama geliyor? Staj zaten kayıt yaparken sizden şunu istiyorlar. Giriş bildirgesi. Giriş bildirgesiyle birlikte iş yerine işte şu tarihten itibaren diye. Onda tarihleri var. 1 Eylül'den itibaren atıyorum. Girişiniz 30 Ağustos'ta bile yapılmış olsa 1 Eylül'den itibaren siz stajyer sayılmış oluyorsunuz. Onun haricinde TESMER'le ilgili bilgiler var. İşte TESMER Eğitim ve Staj Merkezi Birlik Yönetim Kurulu'nca meslek mensupları arasından seçiliyor. 5 üye tarafından seçiliyor. Falan filan bunları bilelim. Onun haricinde işte disiplin yönetmeliği var. Özlük hakları var. Bağdaşlaşmayan işlemler var. Meslek mensubuna yakışmayan, yani meslek ve mesleğin onuru ile bağdaşmayan işler Aday meslek mensupları için de geçerli. Dikkat edilmesi gereken konular falan filan. Peki stajın iptali yine önemli konulardan bir tanesi. Sizin stajınız size verilmiş bir hak. 3 yıl boyunca staj yapıyorsunuz. Hangi durumlarda sizin stajınız iptal oluyor? Aday, hızlı gidiyorum, farkındayım. Tamam, biraz yavaşlıyorum. Ama dediğim gibi sözel olduğu için çok fazla sıkılmanızı istemiyorum. Böyle böyle çok hızlı anlattığım yerlerde biraz bir durdurun, bir geri sarın, birazcık dinleyin önemli bulduğunuz noktaları. Ondan sonra tekrardan devam edin. Aday meslek mensubu olmanın şartlarını kaybetmesi durumunda. Siz aday meslek mensubu olabilmesi için bazı şartları taşımanız gerekiyor. İlk bu konudan başladığım için onlar üst ünitelerde. Orada zaten bahsedeceğim sizlere. O şartları kaybettiğinizi bu fark ettikleri anda sizin stajınızı iptal edebiliyorlar. TESMER tarafından ilan edilen eğitim programına katılmayanlar, yine biraz önce bahsetmiştim ya size, işte belli tarihte sizi çağırıyorlar ve o eğitime katılmak zorundasınız diye. O eğitime katılmadığınızda yine sizin stajınız iptal ediliyor. Başvuru yaparken bazı belgeler veriyorsunuz. Sizden istenen evraklar var. O evrakları verdiniz ki siz hepiniz şu anda stajı kazanmadığınızda o başvuru içinde staj yaparken sizden bazı evraklar istenecek. Onları vereceksiniz. Eğer onların doğru olmadığı tespit edilirse yine sizin stajınız iptal ediliyor. Şimdi stajyerken denetim yapılıyor. Geliniyor 3 yıl boyunca ve siz orada gerçekten çalışıyor musunuz, çalışmıyor musunuz onu denetliyorlar. Hiç görmedim denetim yapıldığını ama denetim yapılıyor. Bir yılda 3 defa mücbir sebep olmaksızın staj mahallinde bulunmaması. Sizi geldiler denetlediler, yoktu. Nerede? Dışarıda fatura toplamaya gitti. Sizi denetlediler, ne yaptı? Dışarıda firmada. Sizi denetlemeye geldiler, yine yoksunuz. 3 kere siz yoksanız ve mücbir sebep de yoksa sizin stajınızı iptal edebiliyorlar. Meslekle bağdaşmayan davranışların tespit edilmesi. Şimdi bu çok açık bir konu. Yani meslekle bağdaşmayan hangi hallerde? Onun için çok çok geniş ama sadece bilmeniz gereken meslekle bağdaşmayan davranışlar diye bilin geçin. Ara değerlendirmelerde sınavda başarılı olmayanlar, yani 9 dönemden oluşan sınava tabi tutacaksınız ya staja başladıktan sonra. Onları zaten başarılı olamayınca bir sonraki döneme, bir sonraki döneme geçemiyorsunuz falan filan. 3 yıl stajınızı bitirdiniz. Ama ara değerlendirme sınavlarında başarılı olamadınız ve bitiremediniz. Stajınızı bitirmiş olsanız da yeterlilik sınavına maalesef giremiyorsunuz. Yeterlilik sınavına girebilmeniz için mutlaka onu bitirmeniz gerekiyor ve çok fazla kişi onu yetiştiremediği için, daha 9 yani 3 yıl var ne olsa yaparım diye yetiştiremediği için Maalesef ki 3 yıl bittikten sonra yeterlilik sınavına katılamayabiliyorlar. Bu durumlardan birisini yaşadınız ve size bu tebliğ edildi. Meslek mensubuna tebliğ edilebilir. Tebliğ edildiğinde siz 15 gün içerisinde birliğe itiraz edebiliyorsunuz. Birlik de 60 gün içerisinde size cevap vermek zorunda. Staj bitimi, stajın bitim tarihinden itibaren en geç bir yıl içerisinde sınava katılmak zorundasınız. Sınavınız bitti, yeterlilik sınavına katılıyorsunuz. Onun neticesinde mali müşavir oluyorsunuz. Stajınız bittikten sonra bir yıl içerisinde, altını çiziyorum, bir yıl içerisinde stajını bitirdin. Sen mali müşavirlik sınavına girdin, staj başlatmaya girdin, kazandın, 3 yıl stajını yaptın. O da bitti, yeterliğe katılacaksın ya. O süre içerisinde bir yılda eğer ki sınava katılmazsan yine senin katılman gerekiyor. Tezkiye dediğimiz not o 100 üzerinden değerlendiriliyor. Burada bilinmesi gereken nokta şu. Siz mali müşavirlerin yanında staj yaparken onlardan not alıyorsunuz ya, 3 yıldan az staj yapan adaylar için o mali müşavir size not veremiyor. Yani sen bir yere girdin, bir ay çalıştın, memnun kalmadın ve çıkmak istiyorsun. Çıktığında o mali müşavir sana not vermeyecek, ondan not almayacaksın. Bu da yine önemli konulardan bir tanesiydi. Onun haricinde staj süresi 18'den az 18 aydan fazla olması gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim size, yeterlilik sınavında ayrı bir ders gibi öncelikle bunu değerlendiriliyor. Yani bahsetmiştim biraz önce. Sizin 8 tane dersten mi sınava giriyorsunuz? 8 tane dersin içerisinde altında bir tane de işte bu tezkiye notu yazıyor. Ortalamayı da o nota göre değerlendiriliyor. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Denetimi de birlik ve odalar ile TESMER falan filan yapıyor. Yani 5. ünitemiz buydu. Görüldüğü üzere konular sizi yakından ilgilendiren konular. Dikkat edilmesi gereken noktaları şöyle bir hemen üzerinden geçiyorum. İlkeleri bil, hedefleri bil, mali müşavir olma şartları zaten. Süre, staj süresini lütfen bil. 3 yıl. Bu birçok kere sınavlarda çıktı. Allah'ım inşallah tekrardan çıkar. Önceden 2 yıldı, sonradan 3 yıla çıktı. Ondan dolayı bir süre bayağı bir soruldu. Staj süresinden sayılan hizmetler inşallah sınavda çıkmaz. Ama lütfen bunları da bir oku, en azından bil. Çünkü çok fazla olduğu için bunların arasında test usulünde acaba bu var mıydı yok muydu diye sizi birazcık zorlayabilir. Hangi durumlarda stajdan sayılıyor, en fazla ne kadar yapılıyor, bunları bil. Başvuru dönemi ve stajın yapılma dönemleri yine daha önceden sınavlarda çıkmış, yine çıkma ihtimali yüksek. Bunları bilelim. Stajın iptali hangi durumlarda olur? Bunu da bir bil. Bu da çok zorlayan bir durum değil. 15 gün içerisinde İtiraz ediyorsun. Stajın bitimi en geç bir yıl içerisinde sınava katılmayanlar staj bitimin tarihinden itibaren bir yıl içerisinde mali müşavirlik sınavına katılmak zorundasın. Bunu da bilelim. 100 üzerinden değerlendiriliyor. 3 aydan az staj yaptığın yerden tezkiye, mesela ben bu soruyu sorardım eğer ki komisyonda ben olmuş olsaydım. Tezkiye notlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır derdim. 4 aydan az staj yapan adaylar için tezkiye düzenlenmez. 3 ay falan filan deyip yanıltıcı bir soru olarak gelebilirdi. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.